Sevgili altıncı sınıf öğrencilerim hoş geldiniz. Türkçe dersi birinci dönem ikinci yazılıya bomba gibi bir hazırlıkta hazırsan başlayacağız. Tabii ki de senin için bu videodaki içerikler ücretsiz. Günay Yayınlarına tüm bu seri için teşekkür ediyoruz. Haydi bakalım çalışmalarımıza başlayalım. Hocam şimdi birinci soruda metne göre Anadolu'nun kızları neyle övünür demiş. Gel beraber inceleyelim. Bu arada bir ve ikinci soruları da metne göre cevaplayacağız. Hazırsan başlıyoruz. Kilim Anadolu'nun çadırından sedirine, çuvalından heybesine kadar yaygındır. Her yerde vardır diyor. Bazen çorap olur, bazen kuşak. Anadolu kızı çeyizindeki kilimiyle övünür. Anadolu delikanlısı ise kilimdeki renklerde sevgilisini görür gibi olur. Kilim Anadolu'da gönül dolusu türküdür. Peki kızlar neyle övünürmüş? Tabii ki de diyor ya çeyizindeki kilimleriyle diyor değil mi? Çeyizindeki kilimleri bak burada, o halde B seçeneğini rahatlıkla işaretledim. Peki metne göre kilim Anadolu için ne öneme sahiptir? Anadolu için gönül dolusu türküdür diyor. Var mı burada? D seçeneğinde var. O zaman rahatlıkla işaretleyebilirim. Geldim üçüncü soruya sevgili öğrencim. Diyor ki burada aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Hmm, gerçek anlam, mecaz anlam, yan anlam, terim anlam. Buranın insanı etkileyen can alıcı güzellik. Buradaki can alıcı güzellik gerçek anlamda can almaktan bahsetmediği için nedir? Mecaz anlamdır. Adamın yüzündeki yumuşak ifade birden değişti. Yumuşak ifade, yumuşaklık, sertlik bir nesneye aitken ifadeye verilmiş mecaz. Satıcı yaşlı adama çok nazik davranıyor. E, yaşlı adam gerçek anlamıyla kullanılmış. Acı haber. Haber acı ya da tatlı olmayacağına göre bu da mecaz. O halde cevap D seçeneği. Şu B, bu C, bu D. C seçeneği. Hadi bakalım, kaymış ama olsun, önemli değil. Peki hadi dörtle devam edelim. dörtte diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde belli etmeden dinlemek anlamı vardır diyor. Ha. Peki belli etmeden dinlemek neydi? Daha çok böyle deyimlerle ilgili. Kulağı tetikle demek hazır beklemek demek. Kulak kabartmak demek yani böyle gizlice belli etmeden dinlemek demek. Doğru mu? Diğerlerine bakalım. Kulak kesilmek böyle başkasını dikkatle dinlemek demek. Babam konuşmaya başlayınca ona kulak verdi, onu dinlemeye başladı demek. O halde B seçeneği belli etmeden dinlemek anlamında. Peki hadi devam ediyorum. beş.
Aşağıdaki sözcüklerden hangisi kök durumundadır? Kök neydi? Ek gelmediği durumdu. E hocam o zaman kitap sözcüğüne lık eti eki gelmiş, başka bir anlama gelmiş. O halde kök değil, ek aldığı için kök durumunda değil. Seçmekten seçim olmuş, yapım eki gelmiş. Buna da yapım eki gelmiş. Büyümek fiiline k eki gelmiş, artık büyük olmuş. Dolayısıyla bu da yapım eki. Ama kızamık sözcüğüne herhangi bir ek gelmediği için kök halinde diyebiliriz. Devam edelim. altı. Bu arada harika bir genel tekrar da senin için bu videoda hazır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışlığı vardır diyor. Şimdi bakalım buraya. bin dokuz yüz elli birde doğru yazılmış, ödemiş doğru yazılmış, köy küçük olmuş, tamam güzel. yirmi iki yaşında üniversiteyi bitirip Ankara'da, tamam. Kitabın altıncı. Hmm, normal şartlarda altı nasıl yazılır? altı böyle yazılır. O zaman N, C, I gelmesi lazım. Çünkü sözcük ünlüyle bitmiş. Ama farkındaysan burada bir tane I fazla. O halde C seçeneğinde yazım yanlışı vardır. Hadi devam. Hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır diyor. Önceden çok yaramazdı ama şimdi uslandı. Burada bir neden sonuçluk var mı? Yok. Susuzluktan bütün tarlalar kurudu. Neden kurudu? Çünkü susuzluktan. Susuzluk nedeniyle. O halde B seçeneğine neden sonuç ilkisini yakaladım hocam. Harika. Hadi sekize bakalım. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi kullanılmıştır? Caddelere şimşek gibi fırlıyorsak, haşarılıktan değil, yaramazlığımızdan değil, bizim olması gereken yerler bize yasak demiş. O halde şimşek gibi fırlamak nasıl? Benzetme değil mi? Nasıl fırlamak gibi. O zaman ben burada rahatlıkla benzetme diyebilirim. Hadi bakalım. dokuz sevgili öğrencim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek olan D da ve bağlaç olan D da'nın yazımı ile ilgili bir hata vardır diyor. Hadi bakalım. Ayşe kalemini bende unutmuş. Kimde? Bende. O halde bulunma gösterdiği için problem yok. Bitişik yazılmalı. Yarınki geziye ben de geleceğim. Buradaki ben de derken Ali de gelecek, Veli de gelecek. Yani bağlaç. O zaman ayrı yazılmalı. Yüzündeki bende irileşme mi olmuş? Evet. Bu da nerede? Bende. Yani ben var ya hani bu bazen kahverengi bazen siyah yüzümüzde çıkar. İşte bu ben, bende. O halde bu da gitti mi? Evet. Kitabım bende yarın getiririm. Kimde? Bende. O halde bu bitişik olmalı çünkü hal eki ama ayrı yazılmış. O zaman D seçeneği benim için doğrudur. Güzel. Şimdi geldik onuncu soruya. Harika bir tekrar da yapıyoruz aynı zamanda. İnşallah yüz alacaksın.
Yukarıdaki cümlede büyük harfle başlaması gereken kaç sözcük vardır? Şimdi bir defa ilk harf büyük olması gerekirken bir taneyi koydum. Geçen yaz Malatya diyor. E, il harfi bir tane daha koydum. Ankara özel isim olduğu için bir tane daha koydum. Kayseri derken bir tane daha buldum. Erciyes derken dağ ismi bir tane daha buldum. bir, iki, üç, dört, beş. Cevap C seçeneği. on bir. Peki babam cümlesinde sözü edilen kişi için hangisi söylenemez? Hmm. Babam eve geldiğinde suratı bir karıştı ve ağzını bıçak açmıyordu. Nasıl? O zaman ona ben mutsuz diyebilirim. Değil mi? Diyebilirim yani. Çünkü ağzını bıçak açmıyor, suratı bir karış. O zaman yetişkin diyebilirim çünkü babam. E, yaşlı, babam olduğu için yaşlı olma ihtimali de var. Ama ünlü olup olmadığı ile ilgili herhangi bir bilgiye sahip değilim. O halde D seçeneği söylenemez. on ikiye bakalım hadi. Fıkrada şehirlinin büyük insan diye anlatmak istediği kimdir demiş. Bir şehirli köylünün birine konuşuyormuş. Şehirli bir ara sizin köyde doğmuş büyük insan var mı diye sormuş. Köylü vallahi bizim orada insanlar hep bebek doğar demiş. Şimdi burada bebek doğar derken aslında büyük insan burada gerçek anlamda değil. Yani buradaki büyükten kastı ne? Mecaz anlam. O zaman aşağıda mecaz anlamı bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Zengin insan mı? Hayır. Yaşlı insan mı? Hayır. Yetişkin insan mı? Hayır. Büyükten kastettiği ünlü, önemli, işte böyle bürokrat ya da böyle işte kendini yetiştirmiş, yetkin bir insan. O halde D seçeneğinde bunu görebilirim. Güzel. Hadi bakalım. on üçte devam ediyorum. Aşağıdaki kelimeler sözlük sırasıyla sıralandığında hangisi en sonda kalır? Şimdi birinci sözcükte birinci harfler T olduğuna göre hepsi T zaten. İkincileri I olduğuna göre sıkıntı yok. O zaman sonuncu, e, üçüncüler R olduğu için sıkıntı yok. Dördüncü ha, A ile başlamış. O zaman bu sonda yer almaz. Doğru mu? Sonra e, yine M ve N. M olmaz. N olmaz. A, P en sonda yer alır. Anlaştık değil mi? on dört. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin sonuna ünlüyle başlayan bir ek getirilirse ünlü düşmesi olur? Hmm. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunları getireceğiz. Müzik, müziğe. Yumuşama oldu ama bu ünlü düşmesi diyor. Gitti. Serin, serine, tarım, tarıma, resim, resme olur. O halde buradaki i düşerse cevap B seçeneğidir. Güzel. on beş. Aşağıdakilerin hangisinde yol sözcüğü deyim içinde kullanılmamıştır diyor. Hadi bakalım.
Bir güzel bir gün güzel mi güzel bir köye yolum düştü. Yolum düşmek deyimdir. Yolunu bulmak deyimdir. Yolda sağa sola atılmış çöp. E bu gerçek yol. O zaman buldum. Onu ancak siz yola getirirsiniz. Yola getirmek de bir deyimdir. Fakat C seçeneğinde herhangi bir deyim yoktur. on altı. Bu cümlede kişinin hangi özelliği vurgulanmıştır? Teyzem yeter ki istesin, elinden her şey gelir. O halde teyzem aslında elinden her şey gelirse becerikli bir insan değil midir? Çünkü her işi yapabilmek bir beceriklilik gerektirir. Harika. Geldik on yediye hocam. Diyor ki parçada asıl anlatılmak istenen hangisidir? Kıymetli öğrencim, şimdi dikkat dikkat, bu sorular L G S içinde güzel hazırlık içermekte. Hadi bakalım. Mevsimler özelliklerini yitirmiş, sıcaklıklar artmış, yağışlar yok denecek kadar azalmıştı. Adeta tabiatın damarında dolaşan kan çekilmişti. Hmm, ilginç bir cümle. Hayvanlar su bulmak ümidiyle boş yere oradan oraya göçüyor, yok olup gidiyordu. O halde dikkat edersen asıl anlatılmak istenen diyor ya. Evet, aşağıdakilerin çoğu anlatılabilir. Fakat asıl anlatılan şey nedir? Adeta tabiatın damarında dolaşan kan çekilmek, yani gittikçe ölüyor, gittikçe yozlaşıyor, kuraklaşıyor. O halde hayvanların göç etmesi bir sebep olabilir ya da sonuç olabilir. Yağışların yetersizliği sebep olabilir, sıcaklığın artması sebep olabilir, bu sonuç olabilir. Ama doğal dengenin bozulması nedendir, değil mi? Asıl anlatmak istenen şey budur. Güzel. Hadi bakalım devam. on sekiz. Yukarıdaki düşüncelere sahip birini aşağıdaki deyimlerden hangisiyle nitelendirebiliriz? Ne yapacağımı şaşırmış bir haldeyim. Okula gitsem ailemin beklentilerini karşılayamayacağım için üzüleceğim. Ha, o zaman bir karmaşa var. Bir yolunu bulamıyor ya da pişman oluyor ya da sancı çekmiyor. İşin içinden çıkamıyor. Çünkü şaşırmış bir halde. A seçeneği rahatlıkla söylenebilir. Peki hadi on dokuza devam edelim. Diyor ki dörtlükte aşağıdaki varlıklardan hangisi kişileştirilmiştir? Hmm, kişileştirme neydi? Konuşturma değil miydi? İnsanlara özgü e, özellikleri ya da konuşturma, işte e, söylendirme, insanlara özgü özellikleri yükleme, değil mi? O halde hadi bakalım. Islak kanatlarında bahar taşıyor kuşlar. Badem çiçeklerine yağmur yağıyor. Kader, kedersiz şarkılar söylüyor rüzgar. Aa, şarkı söyler mi rüzgar? İnsana ait bir özellik verilmiş. O halde ben rahatlıkla D seçeneğini bulabilirim. Güzel gidiyoruz hocam. Hadi bakalım. yirmi.
Parçada boş bırakılan yerlere hangileri getirilmelidir demiş. Şimdi yeni şiir ne istiyor diyor. O zaman ben buraya güzel bir soru işareti koymalıyım. Soru işareti koyarsam da D seçeneği gider. Peki hemen söyleyeyim. Aa, bir açıklama var. Açıklama varsa ne var? İki nokta var. O halde A seçeneğini rahatlıkla bulduk. O zaman daha fazla zaman kaybetmeyelim. Hadi bakalım. yirmi birinci soru. Çok iyi gidiyoruz hocam. Aferin sana. Yukarıdaki parçayı en iyi özetleyen cümle hangisidir demiş. Hadi bakalım. Gerçek dostluk ve kardeşlik, dost ve kardeşlerin zor durumda olduğu günlerde dahi onlara ilgisini devam ettirdiği ölçüde vardır. Kötü günlerde ve tehlikeli anlarda dostların yanında bulunmayan birinin dostlukla ilgisi yoktur. O zaman aslında çok açık bir şekilde gerçek dostlar kötü zor zamanlarda olur değil mi? İyi dostlar insanlarla iyi geçinir. Hayır. Gerçek dost kötü... Aa süper. Gerçek dost kötü günde belli olur. Çok güzel. Tam da bundan bahsediyor. E bulduk hocam. Hadi bakalım. yirmi iki. Paragrafa göre tiyatronun görevi hangisidir demiş. Tiyatronun görevi keyfi yerinde olan seyirciyi bol kahkahalarla eğlendirmek veya aşırı duygulandırmak, onlara gözyaşı döktürmek değildir. O zaman eğlendirmek, duygulandırmak bunlar var mı? Yok. O zaman ne var sevgili öğrencim? Şüphesiz attığımız her kahkahada, döktüğümüz her gözyaşında hayatın kendisi vardır. Ama tiyatronun asıl görevi eğitimdir. O zaman tiyatroya gelen kimler? Seyirciler. Seyircileri eğitmektir tiyatronun görevi demiş. Parçada bundan bahsetmiş yani. Güzel. Hadi yirmi üçe bakalım istersen. Yukarıdaki cümleyi en iyi özetleyen atasözümüz hangisidir demiş. Bakalım. Bilgisiz insanlar yüksek sesle ve çok konuşurlar. Ha. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Hayır, hiç yüksek sesle çok konuşurlar derken bilgisiz olmasını kapatmaya çalışıyor. Aslında boş olduğunu ve boşluktan çok fazla ses geldiğini söylemek istiyor. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Hayır. Boş teneke çok ses çıkarır. Evet, bilgisiz yani boş. O zaman cevap C seçeneği. Hadi bakalım yirmi dört. Güzel gidiyoruz hocam. Bitirdik bitirdik. Harikasın. Yukarıdaki şiirde geçen altı çizili kelimelerin yapısı hangilerinde doğru verilmiştir diyor. Ben var isem ana dilimde varım. Ben nedir hocam? E, tabii ki de bizim için basittir. O zaman türemişler gitti. Bu basit. Yazdım buraya. Devam ediyorum. Bereketli toprak. Şimdi bereket ama bir tane li yapım eki almış. O zaman yapım eki aldıysa nedir bu? Türemiştir. E, basit türemiş, basit türemiş. Her ikisi devam ediyor.
Akarsu. Ha, her ikisi de birleşik zaten. Doğal olarak devam ediyor. Geldik sona. Aydınlık. O zaman hocam bu basit olması için bu sözcüğe hiç ek gelmemesi lazım. Ama buna aydınlıkta bak aydınlık, hatta bir tane daha gelmiş. Ama bu çekim eki şu lık ekini aldığımız anda ya da aydın sözcüğünde türemişlik olduğundan kaynaklı cevabımız C seçeneği. Kıymetli öğrencim, bitirdin. Hem bir genel tekrar hem de harika bir yazılıya hazırlık oldu. O halde ara tatilde senin için mükemmel bir tekrar kampı da olacak. Sakın kaçırma. Hocam kendine çok iyi bak. Bildirimleri aç, abone ol ve hoşça kal.